Dime si tú necesitas algo dulce pa' calmar esta noche.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir adet hava dolu balonumuz ve bir adet helyum dolu balonumuz var. Artı bir de sıfırdan 100 kilometreye 5 saniyede çıkan aracımız var. Hep birlikte bu araçta hızlanıp yavaşlayarak bu balonların ve benim nasıl bu ivmelenmelere tepki verdiğimizi buyurun birlikte gözlemleyelim. Mavi helyumla, kırmızı ise havayla dolu. Bakalım araba hızlandığında nasıl davranacağız? Basalım gazı hocam. Kırmızıyla ben geriye yapışırken araba hızlandığında mavinin öne gittiğini görebiliyorsunuz. Şu an gaza basıyoruz. Aradaki açıklığı görebiliyorsunuz umarım. Fren yapalım. Tam tersi. Kırmızıyla ben öne doğru fırlarken neredeyse camdan çıkacak gibi olduk. Fakat mavi tam tersi yönde gitmekte. Peki bunun sebebi ne olabilir? Eğer ki bir fikriniz varsa şu an videoyu durdurup yorum yazmayı sakın unutmayın. Videonun sonunda bunları açıklayacağız. Fakat gelin öncelikli olarak bu olayı görebildiğimiz farklı örnekleri bir inceleyelim. Buyurun geçelim. Şimdi üst üste durmakta olan paralarım var. Bir tane de mermi olarak kullanacağım param var. İlk olarak mermi olarak kullanacağım paraya bir kuvvet uyguluyorum. Acaba şu üst üste duranlarda bir durum değişikliği gözlemleyecek miyiz? Buyurun görelim. Ne oldu? İlk olarak paraya kuvvet uyguladım fakat bunlara hiçbir kuvvet uygulamadığım için ilk başta durmakta olan para hala son durumda da durmaya devam etti. Çünkü ona kuvvet uygulamamıştım. Şimdi elimde bir adet bardağım var, tabağım var, tuvalet kağıdı rulom var ve zıp zıp topum var. Görelim. Ne oldu? İlk başta top durmaktaydı. Kuvveti tabağa uyguladım ve top durmaya devam etti. Eylemsizliği gözlemlemiş olduk. Üzerine bir kuvvet etki etmezse cisim duruyorsa durmaya devam eder. Görelim ne yapıyorlar. Şimdi bir tele bağlamış olduğum iki adet ağır topum var. Ben döneceğim. Bakalım onların durumunda bir değişiklik gözlemleyecek misiniz? Oha! <laughs> Oldu. Evet arkadaşlar, bu örneklerde gördüğünüz gibi ilk başta durmakta olan cisimler biz ne yaparsak yapalım onlara kuvvet uygulamadığımız takdirde durmaya devam etmekteler.
Aslında biraz hareket ediyor ama neden hocam?
Tabii ki burada sürtünme var, rüzgarın etkisi var, bana çarpması var, torku var derken bir sürü sebep var. Ama genel anlamda yüzeysel baktığında ilk başta durmak istediği kesin. Yeşil buradaydı, ben dönüyorum. Yine burada. Şimdi yapmak istemiyorum ya, nasıl takır takır kafamdan düşmüyor. Gelin diğer örneğe geçelim. Şimdi sizlerle yepyeni bir mekandayız. Asansördeyiz. Elimde 3 kilogramlık cisimlerim var. Hassas terazim var. Terazinin nasıl çalıştığını sizlerle daha önce konuşmuştuk. Yaklaşık 3 kilogram olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi birlikte asansörle aşağıya ineceğiz. Acaba bu hassas terazideki değerler nasıl değişecek, bir fikriniz varsa durdurup yazın. Gidelim hocam. Yaklaşık 3 kilogram, 2997 gram.
Ne olacak?
Ne olacak? Ne olacak?
Aşağı indi.
Aha 140 gram aşağı düştü.
2850'lere kadar indi. Peki dururken ne olacak? Peki dururken ne olacak? Çek orayı, çek çek çek.
Hocam.
Hop, 3100'lere kadar geldi.
Aa, 160 gram yukarı çıktı.
Asansör aşağıya doğru ivmelenirken ilk başta bu kütlelerimiz durgundu ve durmaya devam etmek istediler. Çünkü asıl kuvvet asansöre uygulandı. Dolayısıyla bunlar durmaya devam etmek istediği için var olduğundan daha hafif gözlemledik. Peki dururken ne oldu? Aslında bir hız kazandı. Yani ilk başta duruyordu, hızlandı ve bir hız kazandı. Normalde o hızla devam etmek istiyordu. Fakat asansör yavaşlarken yukarıya doğru bir kuvvet uygulandı. Bu sefer o gitmek istediği için var olduğundan daha ağırmış gibi hissetti. Aslında bu örnekte çok net bir şekilde şunu gözlemleyebiliyoruz. Eylemsizlik hareketsizlik demek değil. Bir cismin hareket durumu neyse ona devam etme isteği demek. Yani sadece durmak şartımız yok. Eğer ki bir hareketin varsa, bir hızın varsa o hızı da devam ettirmek istiyorsun bir doğru boyunca. Umarım anlaşıldı. Yeni örneğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu topa bir hız vereceğiz ve bakalım nasıl bu hızını korumak isteyecek. Yörüngesini hep birlikte gelin inceleyelim. Ne oldu? Ben aslında topa bir hız verdim ve top aslında doğrusal gitmek istedi. Fakat bu çemberden kaynaklı olarak bir tepki kuvveti onu hep merkeze doğru iteklemeye çalıştı. Top döndü döndü döndü. Tam bu çemberin çıkış noktasına geldiğinde artık bir tepki kuvveti kalmadığı için bu yöne doğru bir hızı vardı ve hızını korumaya devam etti. Yani yine Newton'un birinci hareket yasası olan eylemsizlikte cismin bir hareketi varsa ve üzerine başka hiçbir kuvvet etki etmiyorsa hareketini doğrusal bir şekilde devam ettirir. Ne büyüklüğünü ne de yönünü değiştirmez. Nitekim topta gördüğümüz gibi. Şimdi ise son örneğimizde helyum balonu fiziğe gerçekten aykırı mı hareket ediyor? Gelin ona bakalım. Eğer ki merak duygularınızın peşinden videonun bu kısmına kadar geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi elimde bir adet dolu ve bir tane de boş kavanozum var. Masa örtüsünü çekeceğim ve bunların nasıl davrandığını hep birlikte gözlemleyeceğiz. 3, 2, 1, go! <laughs> Şimdi de yapılır yani gerçekten ya. 3, 2, 1. Peki ne oldu da boş kavanoz devrildi arkadaşlar? Sizlerle diğer videomuzda maddenin ortak özelliklerinden kütle ve hacimi konuşmuştuk. İşte bir diğer ortak özelliği de tüm maddelerde var olan özellik de eylemsizlik. Yani kütlesi olan her madde eylemsizlik özelliğine sahip. Peki eylemsizlik ne demek? Size gösterdiğimiz bu örneklerden yola çıkarak eğer ki bir kütle durgunsa, üzerinde başka hiçbir kuvvet yoksa durmaya devam ediyor. Hareketi varsa da hareketine devam ediyor. Yani tüm maddeler özünde dışarıdan bir kuvvet etki etmediği takdirde hareketini değiştirmek istemiyor. Peki gelelim arabadaki helyum balonu gerçekten fiziğe aykırı mı davranıyordu? Helyum balonuyla hava dolu balon arasındaki fark nedir? Hava daha yoğun olduğu için havanın kütlesi daha fazla, yani eylemsizliği daha fazla, yani harekete daha fazla bir tepki gösteriyor. Yani aslında helyum balonu öne gidiyor veya eylemsizliğe karşı geliyor demek istemiyoruz. Sadece arabanın içerisindeki havanın kütlesinin fazla olmasından dolayı O daha fazla olduğu yerde kalmak istiyor. Aynı şu kavanozdaki gibi. Hal böyle olunca da yoğunluk farkından dolayı arabanın önünde hava kalmıyor ve biz bu sebepten ötürü de helyum balonunu öne gitmiş görüyoruz. Şayet arabada bir hava olmasaydı ne olacaktı? Helyum balonu da aynı bizim gibi öne ve arkaya bizimle paralel gelecekti arkadaşlar. Aslında buradaki hikaye kütlenin eylemsizliğin bir göstergesi olduğu ve kütlesi büyük olanın da harekete daha fazla tepki göstermesi. Yoksa helyum balonu eylemsizliğe karşı geliyor gibi bir durum söz konusu değil asla. Umuyorum ki bu videoda sizlerle birlikte eylemsizliğin ne demek olduğunu iyice özümsedik bu örneklerle. Peki eylemsizliği neden öğrendim? Ne işime yarayacak? Günlük hayatta nerede kullanıyorum? 1. Uyduların hareket durumu, yani yörüngeyi takip etmesi bizim için eylemsizlik. 2. Sporcuların koşarak atlama yapması. Çünkü ne yaptı? Yine hızını koruyarak daha uzak bir mesafeye atlayabildi. 3. Gülle atarkenki durum aynı hortumun etrafında yuvarladığımız top gibi eylemsizliğini koruma isteğiyle doğrusal bir yolu takip edebilmesi. Ve en son emniyet kemeri. Aslında arabalara bindiğimizde hepimizin muhatap olduğu emniyet kemeri yine yeniden eylemsizlik olgusundan dolayı bizim ani frenlerde camdan fırlamamıza engel oluyor. Fizik hiçbir zaman şaşmaz. Muhakkak emniyet kemerlerinizi takın arkadaşlar ve aklınıza başka örnekler geliyorsa ki maddenin özelliği dedik, eylemsizliği dolayısıyla maddenin olduğu her yerde gözlemleyebiliriz dedik. Başka örnekler varsa sizin de aklınıza gelen muhakkak yorumlara yazın. Diğer kavramlarla, diğer gösterimlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.